Burada kiracısınız, doğru mu siz?
Değil.
Dört günlüğüne burayı kiraladınız birinden.
Tamam. Ama
Evet, elden para verdiniz.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Dışarılar iki artı bir, ortalar bir artı bir. Bir artı.
Bunların da iletişimini alsak mıydı ya? Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Biz polis memuruyuz, Asayiş Şube'den geliyoruz da bir çalışmamız var.
Tabii ki hoş geldiniz.
Ee, ev sahibi misiniz, kiracı mısınız burada?
Ev sahibi kaynım, misafiriyiz.
Ha, misafir amaçlı buradasınız.
Aynen, misafir amaçlı buradayım.
Anladım, bir kiralama falan yok aranızda.
Yok yok, kesinlikle yok.
Anladım, tamam.
Aha.
Teşekkür ederiz. Ev sahibi, bu, bu arada şeyi soracağım.
Rica ederim.
Ee, ev akrabanızın üzerine kayıtlı, doğru mu?
Tabii ki kendi adına kayıtlı, akraba, kaynımın adına kayıtlı.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.